Merhaba Melis, hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş buldum.
Bugün kaçıncı dersin Melis?
Bugün ikinci dersim.
Daha önce hiç araba kullanmış mıydın?
Yani daha önce bir 10 sene önce falan öyle deneyimler ufak tefek. O kadar.
Ufak tefek. Yani tam anlamıyla öyle bir şoförlüğümüz yok.
Başka yok. Yok, hayır.
Tamam.
Aa.
Okey. Şimdi Melis, bugün seninle 30'luk bölgede, burası 30'luk bölge alanı. Burada sağa dönmeyi ve sola dönmeyi çalışacağız.
Hı hı.
Şimdi Melis, şu öndeki caddeden, şurada gelen caddeden sağa dönmek istediğimizde ne yapmamız gerekiyor?
Sinyal vermemiz gerekiyor.
Çok doğru. Başka ne yapmamız lazım?
Sağ kontrol etmemiz gerekiyor. Sağ öncelikli kuralı.
Evet. Hı hı.
Direksiyonu kırmamız gerekiyor.
<laughs> Tamam, çok güzel. <laughs> Okey. Yani bir bölümü doğru ama hepsi doğru değil. Şimdi doğru olan hali şöyle oluyor Melis. Eğer sağa dön deniliyorsa yapacağın ilk işlem bu dikiz aynasına, iç aynaya bakmak.
Hı hı.
İkinci olarak yapman gerekli olan ise dış aynaya bakmak.
Evet.
Eğer sağa döneceksen sağ dış aynaya bakacaksın. Sola döneceksen sol dış aynaya bakacaksın. Tamam mı? Yani ilk işlem iç ayna, ikinci işlem dış ayna. Üç olarak da sinyal veriyoruz. Üçüncü sırada sinyal var.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Sinyali verdikten sonra da omuz bakışı yapmamız gerekiyor.
Doğru, evet hatırladım şimdi.
Omuz bakışı yapmamız gerekiyor. Bu Türkiye'de çok öğretilen bir şey değil. Omuz bakışını yapabilir misin sağa lütfen?
Şöyleyken şöyle oluyor herhalde.
Evet. Çok güzel. Bir de sola omuz bakışı yapabilir misin?
Şöyle.
Çok güzel.
Ay, göremedim tam.
Aha. Tamam. Çok güzel ama doğru değil. Yanlış yaptın.
Yanlış mı?
Evet. Şimdi doğrusunu sana göstereceğim. Doğru bir şekilde nereye bakman gerektiğini göstereceğim. Onun için araçtan inmem gerekiyor. Ben araçta ineceğim.
Hı.
Sen aynadan bana bakacaksın. İlk önce iç aynadan bana bakacaksın. Beni göreceksin. Sonra ben kenara çekileceğim. Dış aynadan beni göreceksin. Öyle bir noktaya geleceğim ki sen beni göremeyeceksin. İşte orası kör nokta dediğimiz nokta. Oraya dönüp omuz bakışı yapmamız gerekiyor.
Omuz bakışı yapmam. Hı hı.
Melis, beni görüyor musun iç aynadan? Çok güzel. Dış aynadan? Çok güzel. Halen görüyor musun? Çok güzel. Peki Melis, burada görüyor musun? Evet, şimdi dön bana bak. Aynen bu. Bak şuraya doğru. Burası senin kör nokta dediğimiz açın. Bu açıyı böyle kontrol etmen gerekiyor. Böyle. Şöyle. Aynen. Burası senin bakman gerekli olan açı, kör nokta. Şimdi bir de sol tarafı göstereceğim sana.
Melis, dış aynadan görüyor musun? Halen görüyor musun? Burada görüyor musun? Belki az görebilirsin. Peki burada görüyor musun Melis? Şimdi dön bana bak. Aynen oradan. Bana bak, bak oradan. Çok güzel. Oradan bakman lazım. Bu açı, şu açı senin kör nokta açın. Burada bir aracı göremezsin. Ondan dolayı omuz bakışı dediğimiz bu bakışı bu açıya yapmamız gerekiyor.
Sola döneceğiz.
Şimdi bunu biraz çalışacağız seninle. Ben ilk önce sağ tarafa geçeceğim. Oradan başlayacağız. Evet Melis, şimdi sana gösterdiğim kuralı biraz çalışmak istiyoruz. Şimdi ilk önce iç aynaya bakıyoruz.
Baktım.
Sonra dış aynaya bakıyoruz. Sonra sinyal veriyoruz. Sinyal verirken öne bak. Sonra da omuz bakışı yapıyoruz. Omuz bakışı yapalım. Çok güzel. Şimdi bunu tekrarlayalım tekrar.
Tamam.
İç ayna, dış ayna.
İnşallah.
Sinyal, 3 numara sinyal. Sinyal verirken öne bak ve omuz bakışı. Acele etmeyelim. Bir daha tekrarlayalım. İç ayna, dış ayna. Sinyal, omuz bakışı. Çok güzel. Bir daha yapalım. İç ayna, dış ayna. Sinyal, omuz bakışı. Bir daha yapalım. İç ayna, dış ayna. Sinyal, omuz bakışı. Çok güzel Melis. Şimdi bunun aynısını sol içinde yapacağız. Ben sol tarafa geçiyorum. Evet Melis, şimdi sol taraf için yapıyoruz. Öne bak, aracı kullanıyor gibi. Şimdi iç ayna, dış ayna. Sinyal, aşağı doğru sinyal veriyoruz.
Abi doğru.
Evet, aşağı doğru omuz bakışı. Çok güzel. Bir daha yapıyoruz. İç ayna, dış ayna. Sinyal, omuz bakışı. Çok güzel. Bir daha yapıyoruz. İç ayna, dış ayna. Sinyal, omuz bakışı. Çok güzel. Şimdi Melis, ben mühendisin oturduğu yere koltuğa oturacağım içeride. Bir de oradan yapalım. Bak, gösterelim arkadaşlara.
Tamam.
Evet Melis, şimdi tekrar sağ bir kontrol edelim. İç ayna, dış ayna. Sinyal, omuz bakışı. Çok güzel.
Şöyle. Hı hı.
Bir daha yapalım sağ.
Tamam.
İç ayna, dış ayna. Sinyal, omuz bakışı. Çok güzel. Böyle doğru yapıyorsun Melis. Yani aynaları kontrol ederken başını da o yöne doğru biraz çevirmen gerekiyor ki arkada oturan bunu görebilsin.
Hı hı. Hı hı.
Anlaşılır olsun. Bir de sola yapalım lütfen.
Çok iyi.
İç ayna, dış ayna.
Tamam.
Sinyal, omuz bakışı. Çok güzel.
Güzel.
Bir daha sola. İç ayna, dış ayna. Sinyal, omuz bakışı. Çok güzel.
Evet Melis, şimdi sağa dönmeyi öncelikli olarak çalışacağız seninle ama ben sana öncesinden bu biraz önce çalıştığımız aynalara bakmayı ne zaman ve nerede yapacağımıza dair kısa bir bilgi vermek istiyorum.
Tamam.
Bak burada böyle bir çizim yaptım. Şurası öndeki kavşak ve o kavşağı buraya çizmeye çalıştım.
Evet.
Şimdi bu kavşakta gördüğünüz gibi park eden araçlar var. Burada da olduğu gibi sağlı ve sollu. Şimdi Melis, yaklaşık bu kavşağın köşesinden 4 araç önce 1, 2, 3, 4. 4 araç önce yaklaşık buradayken yok.
Sinyal.
Buradayken iç ayna, dış ayna, sinyal, omuz bakışı yapıp buraya kadar gelmiş oluyoruz.
Aha, okey.
Yani yol almış oluyoruz bu işlemi yaparken. Burada kısa bir sola bakıyoruz. Bu soldan gelen bizi beklemek zorunda. Geçiş hakkı bizim. Ancak hızlı gelen, kural bilmeyen bir araç görüyorsan lütfen burada dur, o bize çarpacak yoksa.
Hı hı.
Hani kendi geçiş hakkımızda feragatte bulunacağız.
Hı hı hı.
Tamam mı? Dediğim gibi kısa bir sola bakıyoruz. Araç seni gördü, yavaşladı. Sonra dar açıyla sağa doğru buradan böyle dönüyoruz.
Tamam. Hı hı.
Tamam Melis. Şimdi bunu beraber uygulayalım.
Tamam hocam. Ya.
Yok. Evet, şimdi hareket edelim Melis.
Şimdi.
Çok güzel. Yavaş yavaş kavrayış noktasını tutuyoruz biraz. Biraz gaz. Çok güzel. Böyle devam ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu caddeden sağa döneceğiz. Melis, burada dördüncü araç nerede? Şu gümüş renkli araç, görüyor musun?
Dördüncü araç. Evet, gümüş rengi.
Evet. Şimdi oraya geldiğimizde başlayacağız yapmaya.
Tamam, ben şimdi aynaya bakıyorum.
Şimdi iç ayna, dış ayna, sinyal, omuz bakışı sağa.
Şöyle.
Kısa bir sola bakıyoruz ve dönüyoruz. Şimdi dön. Çevir direksiyonu sağa. Çevir, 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 çevir. Aynen. Şimdi sakin sakin düzeltiyoruz. Bu kadar. Çok güzel.
Evet. Evet.
Biraz bana doğru. Yol çok bozuk ne yazık ki. Böyle yavaş gitmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu işlemi bir daha tekrarlayalım. Şimdi bu caddeden, gelen caddeden sağa dönelim. Dördüncü araç nerede?
Burada gibi yani sayabiliriz.
Evet, şu römork. Evet.
Aynen. Bakıyorum.
Şimdi iç ayna, dış ayna, sinyal, omuz bakışı. Evet. Kısa bir sola bakıyoruz. Şimdi dönebiliriz.
Evet. Evet.
Araç var, yavaşlıyoruz. O gitsin. Ondan sonra dönüyoruz. Çevir direksiyonunu. Çevir, çevir, çevir. Öyle. Tekrar biraz sana doğru. Kendi şeridimize giriyoruz. Bu.
Evet.
Böyle devam ediyoruz. Böyle devam.
Şimdi gelen kavşaktan yine sağa döneceğiz.
Tamam.
Hep aynı soruyu sorman lazım kendine. Dördüncü araba nerede?
Nerede? Kırmızı araçlar bakacağım.
Evet. Evet, kırmızı araç, doğru söyledin. Buradan. Şimdi iç ayna, dış ayna, sinyal, omuz bakışı.
Bakıyorum.
Evet, kısa bir sola bak. O soldan gelen seni bekleyecek zaten.
Evet.
Şimdi sağa tekrar bak ve sağa doğru dönelim. Aynen, dönelim buradan. Öyle, çok güzel. Şimdi tekrar düzeltiyoruz direksiyonumuzu. Aynen, çok güzel. İkinci ders için çok iyi yapıyorsun Melis. Böyle devam.
Teşekkür ederim hocam. <laughs> Olur.
Şimdi tekrar sağa dönelim lütfen.
Şimdi gene kırmızı.
Dördüncü araba nerede? Evet.
Altı bakıyorum.
Kontrol, sinyal, omuz bakışı. Kısa bir sola bak. Evet, buradan dönüyoruz tekrar. Böyle devam ediyoruz. Güzel. Şimdi önde bir engel var Melis.
Evet.
Sola girmemiz lazım. Aynı işlemi sol için yapıyoruz. Dört araç öncesinden iç ayna, dış ayna yapıp kontrol edeceğiz.
Tamam. Şu an başlayabiliriz herhalde.
Şimdi iç ayna, dış ayna, sinyal, omuz bakışı. Biraz bana doğru gel ki şuradan geçebilelim.
Zaten yok kırmızı.
Şimdi sana doğru. Ve tekrar sağa gelirken aynı işlemi yapıyoruz. Yalnız biz o beyaz aracı geçelim, ondan sonra sağa gelelim.
Tamam.
Oraya kadar git. Biraz bana doğru. Şimdi buradan sağa gelebilmemiz için aynı işlem. İç ayna, dış ayna, sinyal, omuz bakışı. Evet, sağa doğru gelelim. Şimdi bu caddeden yine sağa dönelim.
Tamam.
Dördüncü araba nerede Melis?
Kırmızı.
Evet.
<laughs> Yine hep kırmızı.
Evet.
Evet.
İç ayna, dış ayna, sinyal, omuz bakışı. Evet.
Şöyle bir sağa sol.
Şimdi sola kısa bir bakıp sağa doğru dönüyoruz.
Evet.
Çok güzel. Bu aradaki mesafe de çok iyi Melis. Yani araçlardan, yani dönüş yaptığımız araçlara döndüğümüz caddeye girerken yaklaşık böyle 1 metreye yakın bir mesafeyle devam etmemiz lazım.
Hı hı.
Yani bir kapı eni kadar olması lazım. Buradan sağa dönelim tekrar.
Tekrardan. Şimdi içeride, dışarıda. Sinyal. Bakışı.
Evet. Kısa bir sola bakıyoruz ve dönüyoruz.
Şöyle ufak bir düzenliyoruz.
Daha iyi oldu sanki.
Evet, çok daha iyi oldu bu.
Evet.
Burada yine sağa dönüyoruz.
Tamam.
Dördüncü araba.
Şurada.
Evet.
Omuz bakışı.
Hı hı.
Tamam.
Kısa bir sola bakıyoruz.
Sola baktık.
Gelen var mı?
Şöyle sağa baktık.
Yok. Şimdi sağa doğru dönüyoruz. Böyle. Çok güzel. Direksiyonu sürekli böyle çevir. Tekrar sağa dönelim lütfen.
Tamam.
Dördüncü araba nerede?
Kırmızı. <laughs>
Evet.
Şöyle bakıyorum.
Hı hı.
Şöyle omuz bakışı bakıyorum.
Evet, bir doluluk var burada.
Evet.
Tekrar sağa dönelim lütfen.
Tamam. Sola doğru.
Hı hı.
Tamam. Sola şöyle bir bakıyoruz.
Evet. Hı hı. Çok güzel. Aradaki mesafe de çok güzel. Böyle iyi. Böyle devam edelim. Tekrar lütfen sağa dönelim.
Tamam.
Nerede dördüncü araba Melis?
Burasını saymıştık.
Evet.
İç ayna, dış ayna. Sinyal, omuz bakışı.
Evet.
Şöyle küçük bir sola bakış.
Kısa bir sola bakıyoruz ve sağa dönüyoruz. Hı hı. Melis, bu sağda kısa bir duralım lütfen.
Tamam.
Hı hı.
Şurada duracağım değil mi?
Evet, burada.
Şurada.
Yavaşla biraz daha. Tamam. Şimdi aracı lütfen boşa al. El freni çek yukarıya doğru. Motoru kısa bir kapat. Şimdi Melis, sola dönüşleri çalışacağız. Öncesinde sana kısa bir bilgi vereceğim. Şimdi Melis, sola dönerken şimdi şurada sana göstereyim tekrar. Bak. Biraz önce sağa dönerken yaptığımız gibi 4 araç öncesinde bu sefer sola dönüp kontrol edip bakacağız. Yani iç ayna, dış ayna, sinyal, omuz bakışı yaptığımızda yaklaşık burada oluyoruz. Bu sefer görüş noktası, görüş çizgisi dediğimiz noktada durmamız lazım. Orası da bu aracın kenarından bu aracın bu köşesine kadar yerde bir çizgi olduğunu düşünerekten burada durmamız lazım.
Hı hı.
Burada duruyoruz.
Şurada.
Sağdan gelenin geçiş hakkı var. Bunu bekliyoruz.
Eğer karşıdan biri geliyorsa, düz gitmek isteyen, sağa dönmek isteyen, sola dönmek isteyen birileri varsa karşıdan geleni de bekliyoruz.
Hı
Burada Melis bisikletli yaya gidebilir, karşıya geçebilir. Bunları da bekliyoruz. Yani burası boşalacak, burası boşalacak. Burada kimse yoksa ondan sonra geniş bir şekilde sola dönüp, geniş alıp dönüp yolumuza devam edeceğiz.
hı.
Şimdi bunu uygulayalım seninle.
Tamam hocam, evet olur.
Olur mu? Tamam. Evet, şimdi Melis hareket edelim. Önde gidip sola döneceğiz. Hı. Çok güzel. Kalkışları hep böyle yap. Yavaş yavaş yap. Doğru bir şekilde kalkışı yapmamız lazım. Debriyajı hızlı bırakırsan ne yazık ki motor stop ediyor. Şimdi 4 araba önce. 4. araba nerede?
Burada.
Burada. Şimdi iç ayna, dış ayna, sinyal, omuz bakışı çok güzel. Şimdi görüş noktasına kadar gideceğiz. Bak şurada bir yerde çizgi çizilmiş, görüyor musun?
Evet evet. Hı.
Orası bizim görüş noktamız.
Ha, tamam.
Şimdi burada durmamız lazım. Ya bas debriyaja, frene. Şimdi sağa kontrol et.
Evet.
Sağdan gelen var mı? Var. Bekleyeceğiz.
Herkes birbirini bekliyor.
Evet, bu olabilecek bir durum. Burada biri kendi geçiş hakkına vazgeçecek, ondan sonra sorun çözülüyor. Şimdi sağ kontrol ediyoruz. Gelen var mı Melis?
Gelen var, evet.
Var. Bir tane daha var. Karşıdan gelen var mı? Bir daha sağa bakalım.
Yok. Yok.
Var mı gelen?
Yok.
Yok. Karşıdan var mı?
Yok, bisiklet geliyor ama.
Yaya var mı? O seni bekleyecek. Sen gidebilirsin.
Ha, ben geç dedim.
Ama yanlış dedin ama. Şimdi bir daha kontrol et lütfen.
<laughs> Tamam, yok.
Sağa baktık, karşıya baktık. Buradan geçen yok.
Yok.
Gidelim şimdi. Şimdi gidip dönelim sola doğru. Aynen geniş alıyoruz böyle.
Hı hı.
Evet, biraz yavaş yapmamız lazım sola dönüşleri. Yavaş yapmamız lazım. Bir de burası dar bir cadde. Burada bekliyoruz. Bunlar gitsin, ondan sonra devam edebilirim. Böyle. Böyle devam ediyoruz. Şimdi bu önde sola dönelim bu caddeden tekrar Melis. 4 araç öncesinden iç ayna, dış ayna. Biraz yavaşlamamız lazım burada. Biraz sana doğru. Çok daraldı çünkü karşıdan gelen araçtan dolayı. Bu görüş çizgisinde durmamız lazım.
Şurada frenliyoruz.
Şimdi durduk. Şimdi sağa bakıyoruz Melis.
Evet.
Sağdan gelen var mı? Yok. Karşıdan gelen var.
Gelen var.
Onu bekliyoruz. Karşıya gitmek isteyenler var mı? Yok.
Yok.
Şimdi gidebiliriz. Diğeri uzak. Gidebilirsin Melis. Git dön.
Geniş alıyoruz kırmızı aracın yanına. Biraz bana doğru böyle devam edelim. Kuralı anladın mı?
Evet tamam.
Kuralı uygulayacağız şimdi. Bu anladığım kuralı uygulayacağız. Yapa yapa daha iyisini yapacağız. Yani 5 defa döneceğiz, 10 defa döneceğiz. Zaten sürekli böyle döneceğiz bundan sonra. Hani bu kurala uygun olarak döneceğiz. Şimdi bu öndeki kavşaktan yine sola dönelim lütfen.
Tamam.
Dördüncü araba nerede?
İsteyen araç.
Evet. Şimdi iç ayna, dış ayna, sinyal, omuz bakışı çok güzel. Şimdi görüş çizgisine kadar gelip burada durmamız gerekiyor. Duruyoruz. Daha sakin. Sağ kontrol ediyoruz. Gelen var mı?
Yok gibi duruyor.
Karşıdan gelen var, bekliyoruz.
Var.
Karşıya geçmek isteyen var mı? Yok. Şimdi bir daha sağa bir bak.
Hı.
Karşıya bir bak ve dönebilirsin. Git, kontrolünü ettin, dönebilirsin. Sola doğru geniş alıyoruz. Biraz bana doğru. Böyle. Biraz bana doğru. Şimdi bu aracı geçerken de aynı işlemi yapıyoruz. Yani durmuş bir aracı geçerken de aynı işlem.
Tamam.
Şimdi iç ayna, dış ayna, sinyal, omuz bakışı. Öne bakıyoruz. Kimse yok. Yavaş yavaş sol şeride. Tekrar sağ şeride geliyoruz. İç ayna, dış ayna, sinyal, omuz bakışı. Yavaş yavaş geliyoruz. Buradan sola dönelim tekrar. İç ayna, dış ayna, sinyal, omuz bakışı. Şimdi şurada durmamız lazım Melis.
Hı hı.
Görüş çizgisi burası. Kontrol ediyoruz. Gelen var mı? Yok.
Var geri geliyor bir tane araç.
Karşıdan gelen var mı? Yok. Yok, o tamam, gidebilirsin. Gidebilirsin.
Tamam.
Evet, gidelim böyle. Devam. Çevir direksiyonu lütfen. Çevir, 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 çevir. Düzeltelim. Öyle devam edelim. Evet, bu araç burada park etmiş. Dar yerleri yavaş geçiyoruz.
Hı.
Böyle çok iyi bu sürat. Daha kontrollü geçmemiz lazım.
Evet, evet hocam.
Ondan dolayı dar yerleri yavaş geçmek zorundayız. Buradan sola dönelim lütfen. İç ayna, dış ayna, sinyal, omuz bakışı. Evet, görüş çizgisine kadar gidelim.
Burada duralım. Şimdi sağ kontrol edelim. Sağ. Var mı gelen?
Yok.
Yok. Karşıdan, buradan gidebilirsin.
Yok. Oradan geliyor ama
Git. O seni bekleyecek. Git Melis. Melis.
gideceğim mi? Onu anlayamadım, duracak mı durmayacak mı?
Ayağını gazdan çek lütfen biraz.
Hı hı. Buradan gidiyor.
Yavaş. Hı, böyle. Şimdi soldan gelen araç seni aldatmasın. O seni gördü, yavaşladı, duracak. Korkma ondan.
Hmm.
Biraz sana doğru.
Sanki beklemeyecek gibi geldi de.
Yok, öyle geliyor da ama değil, seni gördü, bekliyor zaten.
Hmm.
Hani korkma, çekinme.
Tamam.
Biraz sana doğru. Buradan yine sola döneceğiz.
Tamam.
Yine dört araç öncesinden. İç ayna, dış ayna, sinyal, omuz bakışı. Neukölln'de arkadaşlar deli gibi sürüyor herkes burada. Daracık caddede üstünüze üstünüze geliyorlar.
Gerçekten.
Yani burada her şey biraz zor.
Gerçekten.
Evet. Debriyaj ve fren. Kontrol edelim. Var mı gelen? Yok.
Yok.
Soldan, karşıdan yok. Gidebiliriz. Gidelim şimdi. Gidelim. Çevir direksiyonu sola doğru. Geniş alıyoruz. Böyle. Aynen. Devam edelim. Şimdi gelen kavşaktan tekrar sola dönelim Melis. Tamam.
Tamam hocam.
Yani fark ettin, Neukölln'de herkes burada deli gibi sürüyor.
Evet hocam ya.
Buyurun, bir tanesi daha hızlı bir şekilde solluyor bizi. Normal yani, burası Neukölln. Burada her şey normal şu an.
Gerçekten.
Kurallara uygun süren herhalde bir Fahrschule araçları var. Şimdi buradan tekrar lütfen sola dönelim. Dördüncü araç nerede? Evet. Ayağını biraz gazdan çek. Kontrol et. Evet. Şimdi görüş çizgisinde duralım. Burada duruyoruz. Sağ tarafı kontrol ediyoruz. Önü kontrol ediyoruz. Buradan geçmek isteyen varsa orayı kontrol ediyoruz ve geçiyoruz. Kimse yok. Yavaş yavaş öne doğru ve dönüyoruz böyle. Şimdi Melis, burada kısa bir duralım.
Geriye döndüm.
Çok iyi yaptım bu sefer, evet.
Tamam. <laughs> Boşluyor oldu.
Bas debriyaja, frene, yavaşla, yavaşla, yavaşla. Evet. Boşa al. El freni yukarıya doğru çek. Motoru kapat lütfen. Şimdi güzel yaptın. Anladın değil mi nasıl döneceğini?
Teşekkür ederim. Anladım hocam. Evet, daha iyi oldu.
Yani bu kurallara uygun olarak sağa ve sola döneceğiz.
Hı hı.
Tamam mı Melis?
Tamam.
Bunları çalışmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim hocam. Her şey güzeldi.
Çok güzel.